Mantıklı konuştuğu için danışmaya
Şimdi
Muş'ta tarihi izler taşıyan kale kalıntısı bulundu.
hop, böylelikle güzel analizlerinin sonuna geldik böylece.
Bölgedeki çobanlar tarafından tesadüfen keşfedilen yapı, arkeolojik olarak önemli bir bölgede yer alıyor.
Siz de gündemdeki, gündemdeki konu başlıklarını ve size özel gelişmeleri takip etmek için ana haber bültenimizi izlemeyi unutmayın. Ana haber bülteni e, hafta içi her gün saat on dokuzdan itibaren tabii ki T R T bir ekranında.
Muş'un Ekköyü sakinleri arkeolojik bir keşif yaptı.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bölgede sürülerini otlatan çobanlar bir kale kalıntısı buldu. Kalenin bulunduğu yerin yakınlarında Çengeli Manastırı, Karakale ve Mercimekkale Höyüğü yer alıyor.
Size bir müjde. T R T bir ekranın, T R T bir ekranlarının sevilen dizisi Mehmet Fetihler Sultanı dizisi, dizimizin kadrosu açıklandı.
Yuvaları da görüyorsun, etrafı on iki kilometre şeydir.
Mehmet Fetihler Sultanı olmasına rağmen e, şu an birazdan izleyeceksiniz T R T bir ekranında.
Bölgede yaklaşık yüz on bin ahlat ağacı bulunuyor. Hasat sonrası toplanan artıkların bu kalede işlendiği tahmin ediliyor.
Çünkü güzel bir dizi. T R T bir ekranlarının sevilen dizisi Mehmet Fetihler Sultanı kadrosuna açıklandı.
Köy sakinleri kalenin incelenmesini istiyor. Kalıntıların Muş'un kültürel turizmine katkı sağlaması bekleniyor.
Selam amcaymış ya.
Pişman olduğunu belirtiyor.
Bilim insanları dünyanın ilk interaktif üç D hologram ekranını geliştirdi.
Evet, sosyal medya hesaplarından yayınlanıyor.
Üç boyutlu görüntülere dokunma imkanı sunan teknolojide kullanıcılar grafikleri hareket ettirip etkileşimde bulunabiliyor.
Evet. Türkiye'nin iddiaların aksine diyeceğim.
İspanya'nın Navarra Üniversitesi'nden bilim insanları yeni bir holografik sistem geliştirdi.
İddiaların aksine. İspanya'nın Güneydoğu adasında birbirimizi almasına rağmen kendisi İspanya'nın Güney adasında bir şeyler olduğu ortaya çıktı.
Yeni cihaz sayesinde kullanıcılar üç boyutlu grafiklerle doğrudan etkileşime girebiliyor. Özel bir gözlüğe ihtiyaç duymadan hologramlara dokunabiliyor, yeniden konumlandırabiliyor.
Ee, gündemdeki kalan geri kalanını başarmak en güzeli.
Bilim kurgu filmlerinde sıkça görülen hologram teknolojisi, lazer ışınlarıyla geliştirilen üç boyutlu görüntü işlemi.
Türkiye'nin üç boyutlu pizza dilimi
Araştırma ekibinden Doktor Elodie Bosby, bunlar havada beliren ve farklı açılardan izlenebilen grafiklerdir.
şu anda evet unutuyorsa meğer bir dosya filmi açıyor.
Gerçek üç boyutlu grafikler olarak adlandırılırlar ve
<laughs> Yani
İşte en çok yapılan yanlışlardan
özellikle
özellikle
biri de bu.
kullanıcıyla doğal bir etkileşime izin verdikleri
ee,
Yanlış muhafaza etmek.
için oldukça ilgi çekicidirler dedi.
biz onu kendimiz için oynayacak oyuncak.
Sistemin gelecekte eğitim, sağlık, mühendislik gibi pek çok alana yenilik getirebileceği düşünülüyor.
Kalan oyuncağı ileri sürüldü. İddiaların aksine e, şu anda konuşmakta dahi fikri yok.
Arkamdaki resim çok güzel değil mi? Şimdi Japonya'nın renkli çiçek bahçelerine gideceğiz bu akşam.
Evet, güzel.
Pembe, kırmızı, mor ve beyaz çiçeklerin oluşturduğu bu muhteşem manzara baharda kendini gösteriyor. Japonya'da.
Tokyo'ya yakın Saitama Bir park rengarenk çiçeklerle kaplandı.
Şu an itibariyle Japonca'da ileri sürülen teknoloji hala günleri hazır olmuş durumda.
Bu çiçeklere Japonca'da Shibazakura, ülkemizde ise yosun floksu deniyor.
Yani onun gibi bir şey. Yani onun gibi bir şey demek istedim. Sırada hava durumu var.
Yosun floksu pembe, mavi, beyaz gibi canlı renklerde açan, yere yayılıp halı gibi görünen bir bitki.
Bakalım tahminlere göre bizi nasıl hava karşılayacak demiştik.
Nisan ayının sonlarında açmaya başlar ve Mayıs ayına kadar çiçekli kalır.
Cumhurbaşkanı filmi.
Bir dağın eteklerindeki bu parkta yaklaşık iki futbol sahası kadar bir alanda tam dört yüz bin tane yosun floksu yetişiyor.
Yosun Işık Kıyağı başlıyor.
Bu çiçekler manzarayı bir masal gibi gösteriyor. Güneşli bir günde gelen ziyaretçiler parkta yürüyüş yapıyor ve fotoğraflar çekiyor.
Uluslararası film ama uluslararası yani.
Çiçekleri gören herkes güzelliklerinden çok etkileniyor. Yosun floksu ilkbaharın en renkli simgelerinden biri olarak biliniyor.
Ziraat katılıp Mehmet Fetihler Sultanı'nı sunar. Evet.
Yeni Zelanda'nın Güney Alplerine özgü kea kuşu dünyada dağda yaşayan tek papağan türüdür. Nesli tükenmekte olan kealar oldukça meraklı ve zeki kuşlardır.
Bak bak babanı gör. <laughs> Görüyorum. Yemin ederim yanlış. Ya ya.
Hadi gelin şimdi Japonya'dan hep birlikte İskoçya'ya gidelim.
Hadi gelin. O kadar öldürdük. Öyle, önemli değil ya.
İskoçya'da dünyanın en eski futbol sahası olduğu düşünülen bir alan keşfedildi.
İnsanı da öldürebilir. <laughs> Ya.
bin altı yüzlü yıllara ait olduğu düşünülen saha, modern futbol tarihinden yaklaşık iki yüz yıl daha eski. İskoçya'dayız.
Birleşik Krallık'tan bir